Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
Bütün Galatasaray arkadaşları biliyorum ki çok ağır bir gün bugün. Çok acı bir gün yani. Sadece bir maç kaybetmediniz. Bütün lig kaybettiniz. Ve siz farkındasınız, değil mi? Evet. Bizim Ara Beni programdan sizi çok büyük bir geçmiş olsun.
La
La la la la la la la la la. Oh Beşiktaş. La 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 la. Oh Beşiktaş.
Danilo.
<laughs> Ne haber?
Ne haber kardeşim benim?
<laughs> Ne haber Paskal'cığım? Çok mutlusun yani.
Baba ya.
Nasıl bir maç?
Bak benim nefes. Herkes hep beraber.
Galatasaraylar değil yani.
Aynen hep beraber.
<laughs>
Ne rahat gün ya bugün ya.
Değil mi? Değil mi?
Of ya vallahi billahi ya. Çok mutluyum ya bugün.
<laughs> Tabii ki de, tabii ki de abi.
Dün sevdim sen maçı.
Güzel bir maç zaten.
Ay ay ay. Konuşacağız konuşacağız.
Bir konuşacağız.
Hemen girelim.
Evet ama öncelikle tabii ki de bütün Galatasaray arkadaşları tebrik ediyoruz.
Evet ve bütün Beşiktaşlılara teşekkür ederiz yani.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Kutluyoruz yani. Erken şampiyon yani.
Evet.
Abi Şubat ya.
Aynen öyle abi.
Fark yapalım mı? Kapamaz.
Şey sormak istiyorum. Ah tamam okey tamam.
Dur dur sorar. Bak başlıyor tamam mı? Maç kritiği yapacağım tamam mı?
Okey hazırım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar başlıyoruz.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Danilo.
Efendim Paskal'cığım.
Maçı seyrettin mi?
Şimdi seyrettim maçı fakat önce şey izledim.
Ne?
Önce şey yok.
Ne? Haberler mi? Survivor mı?
Yok abi.
Ne seyrettin lan?
Pepe çizgi film var ya.
Ha Pepe.
Pepe evet abi.
Meşhur çocuk ya.
Önce Pepe oğlumla beraber sonra oğlum yattı maçı girdi yani.
Ha? Aa, ama güzel maç değil mi?
Güzel maç ve gerçekten şimdi herkese tebrik ediyoruz.
Evet bütün takımları.
Evet.
Bak şaka bir yanım makara kutu.
Evet.
Biri kaybedecek, biri kazanacak.
Aynen öyle tabii ki de.
Şaka yapılacak, dalga geçilecek. Normal yani.
Normal tabii ki de.
Kimse kızmasın.
Yok.
Ama bir şey diyeceğim. Dün gece var ya, iki tane pozisyon. Birincisi Yasin.
Yasin.
Penaltı abi. Bence penaltı. Ben Beşiktaşlıyım. Yalan söylemem.
Evet kabul ediyorum.
Ama ikinci pozisyon Quaresma, o da penaltı.
Evet. Dengeledi diyebiliriz yani.
Evet belki 1-1 maç bitiyor ama abi bir de şu var. Eğer tabii ilk penaltı gol olsa, 1-0 Galatasaray olsa maç ne olur bilinmez.
Evet tabii abi ama bu şey.
Başka başka bir şey olabilir. Olmadı fark etmez abi. Biz zaten o 90 dakikadan sonra hayatta devam ediyoruz. Biz hep arkadaş, hep kardeş zaten. Gerçekten tebrik ediyoruz. Çünkü sonuç bak ben taraflardayım. Tarafta da değilim diyeyim zaten.
Hı?
Ne Beşiktaş, ne Galatasaray, ne futbol. Ama izlerken diyorum ki güzel bir maç olsun.
Tabii ki ben de aynen öyle.
Bu çok önemli ve gerçekten orada herkese tebrik ediyoruz. Ağzını sağlık <laughs> Topu sağlık.
<laughs>
Nasıl diyebiliriz bilmiyorum ya.
Evet. Tamam abi. Şimdi bak. Fener, Galatasaray, Beşiktaş. Bize bir yıldız ya lazım. Değil mi? 3 yıldız. Öyle olacağız.
Bir tane daha var ama.
2 idik. Şimdi 3 olacak.
Evet tamam. Ama şey var artık şey biliyorsun ki Türkiye Ligi sadece Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş değil yani. Fener ya şey de var.
Tamam da. Kendi aralarında lazım da abi.
Ama şey diyor bak Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Konyaspor.
Bak şimdi. 1-2 sene Galatasaray Fenerbahçe işi zor.
Evet.
Niye biliyor musun? Beşiktaş şu anda omurga oturdu. Yani kimle alırsa, kime transfer etse oturur.
Öyle öyle. Tabii ki de.
Tamam mı? Şimdi Fener Galatasaray yeniden yapılacak abi.
Evet evet.
Yeni transferler değil mi?
Kabul ediyorum bak bizde şey paralel olarak İtalya'da mesela Milan aynı şey oldu.
Ne oldu?
Şimdi Milan çok güzel bir takım fakat biraz Galatasaray ve Fenerbahçe gibi son senelerce takım yok. Herhangisi almak istersen ismi fark etmez ama takım olmuyor. Bu son sene Beşiktaş güçlü bence takım. Hep beraberler yani. Bu çok büyük bir farklı. Zaten bak sana bir şey diyebilir miyim? Şimdi bak iyi incelemek istersen öyle bir şey var. Beşiktaş tabii ki de iyi oynuyor. Ama Fenerbahçe ve Galatasaray lig içinde ne puan bırakıyorlar yolda?
Tabii abi. Abi 12 olmuş Fener'le.
Öyle.
Yazık yani. Onlara da yazık.
Öyle.
Taraftara yazık. Yani rekabet lazım.
Öyle öyle. Ben yanlış hatırlamazsam Galatasaray Kayseri Spor'u kaybetmedi mi 4'te 1'i?
Galiba.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet evet. Fener hep kabul ediyor.
Evet Fener evet.
Berabere, mağlubiyet toplatması lazım.
Evet evet evet.
Yani büyük sene yer yeneceğim.
Bence yanlış hatırlamazsam Fenerbahçe
En son bizi yendi kupada.
kupada değil mi?
Ondan sonra bir daha yok.
Bir daha yok. Olsun.
Evet evet.
Arkadaşlar herkese fark etmez zaten. Önemli değil yani. Ama güzel bir maç oldu. Çok mutlu etti gerçekten yani.
Evet. Tabii ki biz çok mutluyuz yani.
Bu önemli abi ya.
Ama geçmiş olsun Fener Galatasaray yani, tamam mı?
Tabii ki de tabii ki de.
Bu sene böyle.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Geçen sene de böyle ama ha.
<laughs>
<laughs>
Ay seni ya seni.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo, pronto, pronto, pronto.
Pronto, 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 pronto.
Alo, merhaba.
Oo, ay canım. Kim gelmiş?
<laughs> Merhaba Pascal, merhaba Danilo.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, bugün çok iyi Pascal özellikle.
Canım, evet.
<laughs>
<laughs> Ben de çok iyiyim.
Bugün çok iyi, çok.
Ya uzun süredir aramanızı bekliyordum sizin.
Ay, o zaman sen Beşiktaşlısın.
Çok mutlu ettiniz beni.
Ay ay ay. Aradık işte. Nereden arıyorsun?
Ay çok sevindim. Adana'dan arıyorum.
Oo, Adana.
Oo!
Evet.
Adana merkez.
<laughs> Evet, Adana merkez.
Kafa göre herkes. Kafa göre herkes.
Patlıyor herkes.
Ha, patlıyor herkes.
<laughs>
Ha, Patriarkes.
<laughs>
Ne iş yapıyorsun canım?
Hemşireyim.
Hemşire mi? Ah hastayım. Ah hemşireyim hastayım.
Evet.
İsim ne canım?
Hemen hemen müdahale edelim size.
Oh.
<laughs> Evet.
Müdahale mi?
<laughs> Hastaymışsınız, ilgilenelim.
Danilo lazım.
<laughs>
İsim nedir lütfen?
Adım Çilem.
Çilem.
Kila mı?
Çilem mi?
Evet, Çilem.
Çilem, Çilem.
No, kilem, kilem.
Evet, aynen.
Çilem.
Şeyle Çilem.
Çilem.
Ha, çilem.
Çilem Fransa'da je t'aime.
Je t'aime.
<laughs>
Seni seviyorum demek.
Çilen biraz çilek gibi alakası bir şey yoksa alakasız.
Ay.
Çilek, çilem.
Yok, yok alakası.
Ha, tamam.
<laughs>
Ne demek o canım? Çilem?
Çilem yani kişinin çilesi herhalde. Çile çeken kişi mi anlamı.
Yok, şey demek sudan geliyorum. Yani şey sudan, sudan.
Yok oğlum.
Öyle mi?
Çile demek, çile.
Çile yani ülke.
Kaçıncı çocuksun?
Ben ikinci çocuğum. <laughs>
Aa, kaç yaşında çocuklar?
27 yaşındayım.
<laughs> Sen anlamadın. Pardon, Pascal Türkçe biraz kırık ya. Şey sormak istediği bu.
<laughs>
Pardon.
Çocuk var mı, evli misin?
Aa, evet evliyim ama çocuğum yok daha.
Ha, tamam.
Aa, o zaman ben bir tane çocuk veriyorsun Danilo.
<laughs> Tabii ki de ya, çok zorlanama ha.
<laughs> Çok tatlısınız.
Zaten tuvalet kendi yapıyorum. <laughs> Giyme kendi yapıyorum.
Evet. Bu Danilo temiz, temiz, temiz. Problem değil, temiz, problem değil.
Temiz yani.
<laughs>
Ne hemşirimsin? Yoğun bakım falan?
Hayır hayır, aile sağlığı merkezindeyim. Sağlık ocağındayım.
Ha.
Aa, iğne yapıyor musun?
Evet, aile hekimliğinde. Evet, yoğun geçiyor bu aralar.
Evet.
<laughs> Evet.
Öyle mi? Ben de yapıyorum.
Öyle mi?
Danilo hastalanıyor, ben yapıyorum.
<laughs> Ya ben kendimi yapıyorum.
Antibiyotik falan. Tabii tabii.
Sağ olun Pascal'cığım. Teşekkür ederim beni düşünmek için.
Ama Çilem rahat durmuyor.
Efendim, öyle mi?
Boş neresi varsa sapmıyorum.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Evet, tabii ki hazırım.
Hazır mısın canım?
Şimdi barışta oğullar babaların gömer.
Hadi bakalım.
Savaşta babalar oğullarını. Sözü kime aittir?
A.
Jean-Jacques Rousseau,
Rousseau. B.
Herodot, Cemal Kutay, Winston Churchill.
C. D. Güzel laf ama.
Evet, aynen aynen. Herodot olabilir mi acaba ben?
Açıyorum ve doğru cevabı Herodot.
Doğru cevabı.
Evet.
Bravo!
Bravo Çilem.
Bu sözü duymuştum daha önceden çünkü.
<laughs> Bravo ama tebrik ediyorum. Bu çok zor ha.
Vallahi bravo. Hey, je t'aime.
Ben ilk önce soruyu anlamadım.
İşte İnanamıyorum ve gerçekten bravo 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 bravo. Bu inanılmaz zor bir soru.
Teşekkür ederim Danilo.
Şimdi bak canım, ikinci soru soruyorum. Bu daha kolay ama zor. <laughs> Ama zor.
Daha kolay ama zor diyor.
Hangisi Orta Çağ'da kilise tarafından yasaklanmış ve şeytanın çisilmeşmiş alı
Cisimleşmiş.
cisişleşmiş.
La biraz konuşma.
Bu zor ha.
Cisim leşmiş.
Ben evet.
Hali olarak ilan edilmiştir.
Su içer misin?
Evet, biraz ver yani.
Yoruldun mu?
Ama bu çok zor ha.
A B C D
Gözlük, alkol, şapka, ruj. <laughs> Kim güldü ha?
Ruj.
Arkadaşım güldü.
<laughs> Selam o zaman.
<laughs> Merhaba canım, ciao.
Selam canım. Ha, tekrar tekrar.
Didem de geçen hafta bağlandı size. Çok selamları var.
Öyle mi?
Aa, o zaman burada bir torpil var ha.
Ha.
Hep aynı hastanede.
Hayır, hayır.
Alıştınız.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir aydan beri yazıyordum.
Ha?
Geçen Didem dedi ki öğle arası ben bir yazayım dedi. Didem'e aynı gün döndü. Bana bir ay sonra döndünüz. Çok sinirlendim hatta.
Diden oğlu. Ha?
<laughs>
Torpil yapayım mı? Torpil canım, torpil.
Evet, evet tabii.
Okey, o zaman gözlüğü at onu, tamam mı? O zaman ne var?
Atalım.
Alkol, şapka, ruj.
Alkol, şapka, ruj.
O zaman ruj.
<laughs>
<laughs> Sizi seviyorum.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Ha, seviyorsun.
<laughs>
Okey. İyi peki, tamam.
Açıyoruz ve doğru cevabı ruj.
Ve soru cevabı.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Bravo.
Şimdi bir şey sormak istiyorum.
Çok teşekkür.
Senin arkadaş o gün kazandı mı?
Evet, kazandı.
Ha, ne diye aldı?
Gözlük.
Ha.
Aa, o zaman sana iki tane bebek. Danilo ve ben.
<laughs>
Bir tane 45 yaşında, iki Danilo
<laughs>
15.
15 ya.
<laughs> Canım sen yemek evde yapıyor musun?
Ne 15 yaşında?
Yok, yapmam ben.
Ah.
Annem bir yardımcı oluyor.
Ha, şimdi yapacağım o zaman.
Şimdi yapacağım. O zaman sana çok güzel benim tarife kitabı göndereceğiz. Pascal ve Daren'e de imzalalım ve gönderelim.
İmzalı.
Sen orada yemek hazırla. Biz de Pascal'la beraber gelelim ve tadına yeriz.
<laughs>
Olur mu?
Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Adana kebap, evet, Adana kebap.
Evet.
Tamam.
Oh. Oh, kitapta yok ama tamam. Problem değil.
Var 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 var.
Var var var.
Var.
Var mı?
İtalyan usulü Adana kebabı.
Evet var var.
Her zaman
O nasıl oluyor?
<laughs> Boşa sorma.
bekleriz.
Tamam mı canım?
Tamam.
Tamam.
<laughs> Öpüyoruz.
Je t'aime, je t'aime Çilem.
Görüşürüz.
Ciao.
Bye bye.
Bay bay, hoşça kalın.
Bye bye.
Bütün hemşeri çok selam gönderiyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz. Çok
Ciao ciao.
Bye bye.
seviyoruz. Bekliyoruz Adana'ya.
Tamam.
Tamam canım, tamam.
<laughs> Çok tatlı yaş. Ha? Oğlum hemşire ne? Hemşire.
Apar hemşire büyük bir selam gönderiyoruz.
Kız gitti bile.
Vallahi mı?
Evet.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni.
Danilocu.
Efendim Pascal abi.
Bugün ne yemek yapacağım?
Uf Pascal.
Ne üfle?
Uf.
Allah Allah.
Sana bir gün çok muhteşem bir şey yemek yapacağım.
Pratik ol.
Pratik olsun. Bak biz de şey diyoruz.
Tamam.
Bir meze.
He?
Tamam mı? Şimdi öyle bir şey var. Humus. Humus biliyorsun değil mi? Humus.
Biliyorsun ben severim, çok severim.
Aynen öyle. Ama farklı bir humuslu. Normalde humus nohutlu yapılır ya.
Evet.
Ben sana çünkü biliyorum ki sen kuru fasulye çok seviyorsun.
Evet abi. Gazlı içecekler, gazlı yemekler.
<laughs>
Ha?
Humuslu, kuru fasulye humuslu.
Ay Danilo, ağır olmaz mı ya?
Abi o kadar hafif oluyor ya, anlatamam abi.
Hafif de abi. Balon gibi hoş mu?
No, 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 no. Bak ben sana bir yardım ediyorum. Şimdi fasulye, yani biliyorum ki sen zaten zaman yok fasulye böyle bir sulandırmak için, pişirmek için.
Hep bak. Islatıyor, ıslatıyor. Ekletiyor.
Boş ver, sen konserve al.
Ne?
Konserve, fasulye konserve var ya.
Onda gaz yok mu?
Daha az var.
<laughs> Aa, yine gaz var.
Daha az var. Ama ben sana bir püf nokta vereyim mi gaz azaltmak için? Bak konserve fasulye al abi.
Ha? Evet.
Çünkü daha hızlı, daha hızlı oluyor.
Evet.
Hepsi blenderda koy. Blender var ya, el blenderda.
Blender, tamam.
Blender, sonra limon suyu.
Ha?
Biraz da fazla koy.
Prim yapacağım.
Aynen öyle ama içinde limon. Limon bu gazlı problemi çözer.
Ha.
Tamam mı? Bundan sonra pekmez, zeytinyağı, maydanoz, sarımsak hepsi blenderdan geç. Tamam mı?
Oldu mu?
İnanılmaz bir omuz oldu.
Ha?
İnanılmaz lezzetli gerçekten. Sonra biraz pastırman al. Kayseri'nden bahsetti önce.
Ay, üstüne mi?
Kayseri pastırman tabii ki de tava tereyağı ile söteliyorsun. Döküyorsun omuz üstünde. Çıtır çıtır pastırman ile muhteşem bir yemek oldu.
Pekmez mi? Tayın mı?
Tahini pardon yani tahini.
La söylesene ya. Rezil edeceksin ya.
Kusura bakma yani şey.
<laughs> Ne kusur ya?
Pardon.
Biri tatlı, biri tuzlu.
Yanlış söyledi pardon.
Ya kız var ya. Durmaktan gebilecek.
Abi tahin. Ama bak tahin ben öyle tavsiye ediyorum Paskal'cığım. Sen bir çay kaşıkla başla.
Ha.
Sonra bir tadına bak.
Ha.
Yeterse yeter. Yoksa biraz daha ekle. Ama evet çok hemen koyma.
Aa, ağır olmasın.
Çünkü sonra tahini tadına çıkmaz hiçbir türlü, anladın mı? Yavaş yavaş ekle.
Tamam abi.
Sarımsak da aynı.
Blender diyorsun.
Hepsi blender. Üstünde kızartma, <laughs> üstünde kızartma, pastırma ve tabii ki de.
Blender mi? Full full gibi blender. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Danilo.
Efendim Paskal'cığım.
Oğlum dün ne olmuş biliyor musun?
Yok bilmiyorum ne oldu?
Maç vardı ya.
Evet.
Abi taraftarlar Galatasaray galiba. Abi metroda meşale yapmış.
Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi billahi. Ya arkadaşlar Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya?
Çok ayıp ha.
Ya çok tehlikeli ya.
Çok çok.
Ya tamam derbi maç falan ama hayat daha güzel ya. Daha önemli ya. Hayat güzel ya.
Tabii ki de çok tehlikeli aynı zamanda ya.
Tabii ya.
Bu bir şaka değil yani.
Yani bir de bir şey diyeceğim. O meşale metroya nasıl girdi? Ha?
Aa bu şey.
Ya abi şimdi bak öyle bir şey var.
Ha. Ne?
Biliyorsun ki onlar da grupele geliyorlar ya.
Evet.
Güvenlik orada ne yapayım? Biri bir mi yapar?
Hiçbir şey. Arayacak abi.
Abi belki şey onlar da belki biraz da şey heyecanlandı falan filan izin verdi.
Abi tamam ama nasıl tehlike ya? Zaten kapalı. Her yer duman, ateş, alev. Ay.
Tabii ki de.
Çok tehlikeli. Çocuklar, gençler. Biliyorum siz yaptınız tamam mı? Ama ne olur lütfen ya. Çok tehlikeli lütfen.
O zaman biliyor musun ne var? Bir gün ben metro kullandı ya sabah.
Ha?
Sabah metro şey arızalı diyorlar ya.
Kapalı dedi. Belki ondan. Ha?
Acaba bu ile bir şey acaba?
Olabilir abi. Bilmiyorum.
Çünkü abi orada şey o metro tünelden duman çıkartmak o kadar kolay bir şey değil ha.
Evet. Abi karda aşağıda değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de. Olsun fark etmez. Arkadaş lütfen gerek yok.
Ne? Lütfen evet.
Gerek yok bak gerek yok.
Holigan olmayayım yani. Tamam mı? Yenince sevinin, yenilince üzülür ya. Normal abi ya.
Olsun ama sizi seviyor. Her türlü sizi seviyoruz abi.
Sen mi? Sen mi? <laughs>
Evet. <laughs> Olmaz mı? Her türlü seviyor.
Tamam tamam. <laughs> Peki.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Pronto!
Alo.
Alo.
<laughs> Ne haber abi?
Alo, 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 alo.
Merhabalar. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. İsmi öğrenebilir miyiz?
İsmim Ferhat. Danilo abi nasılsın?
Vallahi Ferah Bey, Ferah mı değil mi? Ferah doğru söylüyorum.
Ferhat, Ferhat.
Ferhat.
Ha Ferhat. Çünkü Ferah. Çok güzel bir Ferah. Ferah.
Pascal abi.
Efendim babacığım.
Sen daha Danilo'ya Türkçe öğretmedin mi ya?
Ha işte. İşte.
Uğraşıyorum baba ya.
İyi.
Ama öğrenmiyor.
Ha
İnatçı.
Sen nasılsın?
ben mi öğrenmiyorum yoksa Pascal öğrenmiyor?
Pascal öğretmiyor sana ya.
Onu soruyor.
Pascal 10 numara ya. Pascal'ı seviyorum.
Bana ya.
Hey, Ferhat'cığım.
Efendim Pascal baba.
Öğrenecek ama. He.
Çalışkan öğrenci değil ama.
<laughs> Nereden arıyorsun baba?
<laughs>
İstanbul'dan arıyorum.
Ama nerede İstanbul'da?
İstanbul İstinye Devlet Hastanesi'ndeyim. Şu an Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum.
Oh geç.
İstinye mi? İstinye mi?
Aha.
Çalış.
Yakınım size yani Sarıyer'de.
Aa Sarıyer. Ne?
Hemşeri, sen de hemşeri.
Ha, hemşeriyiz ya, hemşeriyiz.
Yok değil ya. Ne iş yapıyor?
Ben Fransızım. Ben MR teknikeriyim.
<laughs>
Hemşire misin?
He, Pascal'la hemşeriyiz.
Yok.
Yok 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 yok.
21 numaralı Pascal. Ben Diyarbakırlıyım. Plaka numarası.
<laughs> Ferhat'cığım. Ferhat.
Efendim Pascal baba.
Bunun Türkçe kırık.
Sen kırık.
Hemşire dedi.
He?
Hemşire. Hemşire misin?
Hemşire mi çok ayıp? Yok. MR, MR. MR'ı bilmiyor mu?
MR.
Ha, var.
Danilo çok ayıp.
Ah, tamam abi.
<laughs> Tamam Pascal baba.
Ben hep çekiyorum. MR çekiyorum ben.
Aynen.
Tabii tabii. Çocuk var mı abi? Evli misin?
Yok abi bekarım ya, bulamadım daha.
Aa, buluruz baba ya. Danilo.
Oo Danilo bu iş sende.
Senin kuzen var mı?
<laughs> Tabii ki de.
Danilo bu iş sende dedi. <laughs> Danilo kuzen var. Kuzen çok güzel.
<laughs> Şey.
O Danilo'nun kuzeni mi var?
İtalyan.
<laughs>
Evet evet.
<laughs>
Tanıştıracağız seni.
Abi sen MRG ya, sen bulanırsın hemen abi.
Evet.
He, ama
<laughs> Şimdi baba sana soru soruyorum bak. Hazır mısın?
Hazır mısın baba?
Hazırım Danilo Baba.
Bu tam senin bir sorun bak. İnsan
Rucuzundaki.
vücudundaki en sert madde hangisidir?
Oha, bu nasıl soru?
<laughs>
A B C D.
Kafası, kemik, diş minesi, tırnak.
Hangisi baba?
İnsan vücudundaki en sert
Madde.
madde.
Evet.
Kafatası, kemik, diş minesi, tırnak.
Hı hı. Kafatası, kemik, diş minesi. Yardımcı olun Pascal.
Oğlum abi.
Hani hemşeriydik.
Tırnak at. At onu, tamam mı? Tırnak değil.
Tırnağı atıyorum. Kafatası mı kemik mi?
Bilmem baba.
Bence diş minesi. Diş minesi diyorum.
Diş mi?
Açıyoruz.
Ve bu cevabı diş minesi.
Doğru cevabı diş minesi. Bravo.
Bravo Ferhat.
<laughs>
Eyvallah baba.
İlk soru tamam.
Evet adamsın.
Adamsınız.
Bravo bravo. Ben hemen arka arka ikinci soru soracağım seni abi.
Sana zahmet.
Sor bakayım hadi.
Kendisinden farklı olanın <laughs> bu nasıl bir soru ya? Hoşgörüsüzlükle dışlanmaması ifade eden yeni siyasi terim hangisidir?
A
Kanıksamak,
Hı.
B C D.
eritmek, ötekileştirmek, başkalaştırmak.
Başkalaştırmak.
Bu abi editör değiştirelim ya vallahi ya.
Danilo baba. Danilo baba.
Efendim.
Sen bu soruyu İtalyanca sordun herhalde.
<laughs>
Vallahi baba doğru vallahi. Doğru.
Al Pascal okusun.
En kötü soru Danilo yapıyor yani.
Abi bu zor. Pascal sen oku çok zor ha.
He ya. Bir daha alabilir miyim soruyu?
Evet ben okuyorum. Tamam mı baba?
Tamam baba.
Kendisinden farklı olanın hoşgörüsüzlükle dışlanmasını ifade eden yeni siyasi terim hangisidir?
Hı.
Nasıl okudum?
Güzel ama çünkü benim daha sonra. O için öyle okudu.
Evet.
Evet abi.
Şıklar abi.
Şıklar mı? A B C.
Kanıksamak, eritmek, ötekileştirmek,
Ötekileştirmek.
Ötekileştirmek mi? Ötekileştirmek.
Evet.
He.
D.
başkalaştırmak.
Torpil yapıyorum. Eritmek. Eritmek at.
Eritmeyi atayım.
Evet.
Ben ötekileştirmekti.
Açıyorum. Ve doğru cevabı ötekileştirmek.
Ve doğru cevabı.
Bravo.
Baba.
Ötekileştirmek evet doğru.
Ferhat'cığım. Ferhat'cığım.
Efendim, efendim Pascal baba.
Ferhat'cığım. Kanka sen adamsın ya. Vallahi billahi ya.
Eyvallah baba,
Vallahi yemin
Yemin ediyorum ama
sen de adamsın.
ediyorum.
geç bugüne kadar diyebiliriz en iyi şey yarışmacı birisi diyebiliriz yani ha.
Ne zekisin ya. Evet.
Teşekkür ediyorum baba. <laughs>
Abi çok zor soruları sorduk ha.
Evet ya. Vallahi vallahi. Vallahi adamsın ama.
Bravo gerçekten.
Sizin gibi şeker adamlarla konuşuyoruz. Adamın
Sağ olun,
Vay
dibi gibi.
sağ olun.
canım benim ya.
O zaman sana baba sponsordan güzel bir ayakkabı. Tamam baba?
Ayakkabı.
Evet evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ekko'dan. Bak.
Çok teşekkür ediyorum.
Dünyanın en büyük ayakkabı firması. Tamam mı baba?
Oo, dünyanın en büyük ayakkabı firması.
Evet.
Evet.
Senin ayak numarası da kaç?
Ben biliyorum.
Aa, yok ben
42.
Abi 43 mü?
43. Evet.
Abi şimdi kız ayağı gibi ayağım var. Şimdi utanacağım numara. 39 numara.
Ha.
39 mu?
<laughs>
Hı hı.
Ne yaptın sen? Senin boy kaç baba ya?
Abi boy 1.68.
Ha, biraz küçük. Ama boş ver.
He ya.
O zaman sen iyi bir topçu yani. İyi top oynuyorsun.
Pas alan abi gibi oynuyorum. Ona özenerek oynuyordum. 10 numara.
Vay koçum be ya.
21 numara da giyiyorum Kara Kartal.
Vay be.
Ya, tamam babacığım.
Abi teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Güle güle kullan.
Sizi seviyorum.
Kardeşim seviyorum seni. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ciao.
Eyvallah baba, seviyorum sizi. Görüşürüz. Ciao.
Hadi baba. Bye bye.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Danilo'cum 39. <laughs> Minik ya. Garson boy.
<laughs> Evet ya.
Ha? Değil mi?
Küçük ya küçük ama şey ben yanlış mı biliyorum Pascal'cığım? İyi topçular, iyi futbolcular, küçük ayak.
Evet ben 44 buçuk. Tam tersi yani.
Sen 44 mü giyiyorsun?
44 buçuk ben. Maradona var ya. Boy kısa. Ayak 45. <laughs>
Vallahi mi?
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Palet gibi. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün biraz Galatasaray'la dalga geçtik.
Evet, evet.
Olur öyle. Kimse kızmasın. Dönem bizim. Siz şampiyonuz. Biz tebrik edeceğiz.
Evet, evet, evet.
Tamam mı? Danilo hepsini yaptın ha.
Yok <laughs> şey demedi. Tekrar gerçekten Galatasaray arkadaşları tekrar tebrik ediyoruz ve geçmiş olsun, olur fark etmez. Sadece bir maç.
Ne tebrik ediyorsun?
Önemli bir şey değil.
Şey acı mı?
Yok, güzel bir maç oynamak için yani.
Ama neden sadece önce sen dedin?
Güzel bir maç.
Çok acı. Acı acı.
Hacı.
<laughs>
No biliyorum ama o Pascal bak bu futbol sen çok iyi biliyorsun.
Ha, tabii ki acı. Tabii ki.
Maç kaybettiler ama daha uzun. Şubat'tayız.
Tabii tabii tabii.
Ne?
Kaç tane daha maç var?
Çok.
12. 12 daha var.
12. Tabii ki de orada.
Şimdi Survivor. Lig bitti. <laughs>
<laughs> Kaçalım kaçalım.
Kaçalım mı?
Yarın saat 18'de burada Metro FM ara beni. Teşekkür ederim. Ciao.
Görüşürüz. Bye bye.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>